Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel mi güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Yazmam turuncu, ipim turuncu, öbür ipim de sarı, açık sarı arkadaşlar. Kremden daha birazcık sarı. İki renkle bugün çalışacağım sizlerle arkadaşlar. Çok güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Zürafamı yaptım, hazırladım model bezimde arkadaşlar. Şimdi hep beraber sıralı iki renkli bir model yapacağım. Çok güzel, harika olacak. Şimdi herhangi bir zürafada başlayalım. Alt zürafamı yaptım, hazırladım sizin için. Şimdi modele yapalım hep beraber. Öncelikle birkaç tane zürafa yapalım. 3 tane zürafamı yaptım. Son yaptığım zürafanın içine geri döndüm. Burada da aynı yuvada 3 tane pırpır yapalım. Böyle 2 3 3 tane pırpırımızı yaptık. Şimdi ara yollarına yine 3 tane zürafa yapalım. 1 2 3 3 tane zürafamı yaptım. Son yaptığım zürafanın içine böyle geri dönüş yapalım. Şimdi burada da 3 tane pırpır yapalım. Aynı yuvanın içinde 1 2 3. Arkadaşlar elinizi böyle parmağınızın arasına koyun bu pırpırları ki ters dönmesin, böyle düzgün dursun. Şimdi geri 3 tane zürafa yapalım. Ara yolları böyle arkadaşlar. Değişen bir şey yok. 3 zürafa böyle. Üçüncü zürafama Geri dönüş yapıyorum böyle. 1, 2, 3. Üçüncü zürafama geri dönüş yaptım. Bir düğüm attım. Aynı yuvada 3 tane pırpır yapalım. 1, 2, 3. Böyle. Yöntem 1. Ara yollara 3 tane pırpır. Sonra üçüncü pırpıra geri dönüş yapıyorum. 3 tane pırpır tepede yapıyorum. Arada 2 tane zürafa kalıyor. Yine 3 tane zürafamızı yapalım. 1, 2, 3. 3 tane zürafamızı yaptım. Son yaptım zürafanın içine geri döndüm. Bir düğüm attım böyle. Şimdi burada da 3 tane pırpır yapalım. Aynı yuvada 1, 2, 3. Böyle 3 tane pırpırımı tepede yaptım. Şimdi bunun aynısını birkaç tane kamera arkasına yapalım. Geri döneyim size. Arkadaşlar böyle oldu. Hepsini yaptım. Şimdi krem ipimi taktım. Baştaki pırpıra ipimi sabitledim. Böyle. Şimdi bu ortada kalacak bu pırpır. Buna ipimi sabitleyeyim. Öbür üçüncü pırpırıma. Böyle kalacak. Böyle. Şimdi bunu buradan buraya geçiş yaptım. Baştaki pırpıra arkadaşlar. Şimdi geriye dönüş yapacağım. Bu zürafanın içine. Burada bir pırpır yapacağım. Pırpırlar da arkadaşlar buna uyacak. Küçük yapacağım. Fazla büyük olmasın. İkinci pırpırımı da yaptım. Tepeye bir düğüm attım. Böyle. Aşağı yuvaya indim.
Burada da bir pırpırımızı yapalım. Böyle. Şimdi model bu. Bunu da keselim. Arkadaşlar. Harika. Şimdi bu pırpır arada kalacak. İkinci pırpıra ipimi sabitleyeyim. Geçiş yapayım buradan. Böyle bir zürafa arada kalacak arkadaşlar. Şimdi buradan buraya geçiş yapayım. Küçük bir zürafa olacak arkadaşlar. Bu arayı kapatacak kadar. Böyle. Şimdi yine bir pırpırımızı yapalım. Böyle. İkinci pırpırımızı yapalım. Tepeye bir düğümümüzü atalım. Aşağı yuvaya iniş yapayım. Böyle. Yine yanda bir pırpırımızı yapalım. Model bu arkadaşlar. Böyle olacak. Şimdi yine bu arada kalacak. İkinci pırpırıma iğnemi takalım. Böyle köprü gibi kalacak arada. Şimdi buradan da buraya geçiş yapalım. Bunu küçük yapacağım biraz daha. Model olacak kadar. 2-3 tane pırpır olacak kadar. Şimdi yine bir pırpırımızı yapalım. İkinci pırpırımızı da yapalım. Tepeye çıkalım. Şimdi aşağı yuvaya iniş yapayım. Yanında yine aynı pırpır yapalım. Böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan da arada bir pırpır bırakacağım ve ikinciye geçiş yapacağım. Böyle. Buradan da buraya geçiş yapalım. Bu çiçeğimi yapacak yeri çok küçük yapıyorum arkadaşlar. Bu zürafayı. Size öyle yapın ki düzgün dursun, kiloş olmasın. Şimdi burada bir pırpır. Böyle. Şimdi ikinci pırpırda yapayım. İkinci pırpırın tepesine çıkalım. Aşağı yuvaya iniş yapalım.
Böyle. Yine onun yanında da bir pırpır yapalım. Model böyle oluyor arkadaşlar. Bunları da kamera arkasında yapayım. Size dönüş yapayım son haliyle. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Bence harika oldu. Çok severek yaptım. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Bir kere de böyle yazmanın üstüne vereyim. Arkadaşlar bu çok güzel, çok da kolay oluyor. Böyle sıralı oyaları arkadaşlarım istiyor. Yeni öğrenenler istiyor arkadaşlar. Hem kolay hem güzel. Mesela bu alttaki ipi bir metrede taksanız bir iki karış yaparsınız, sonra biter. Hiç kesme yok, hiçbir şey yok. Üstteki de aynısı öyle. Bir bakarsınız ki bir günde bitirmişsiniz. Çok güzel bir model. Kendinize de yapabilirsiniz. Çocukların cezine de yapabilirsiniz. Hediyelik de olur. Basit ve çok güzel. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet.